Ya aga atladan şey oldu. Harbiden yani. Ya kapandı. Bu ne aga? Yine mi kapandı? Yok. Göstermeye çalışacağım. İnşallah gözüküyor ya. Ne? Bak bu 9 saniye oldu. Lan daha nerede diğerleri oğlum? Bu ne? Bana Brawl Stars videosu çekemeyeceğim öyle. Çekilmiyor. 3 ya. 133 abone oldum. Alkış. 200 yapın beni. 200 200 200 yapın. Çok hızlıyım ha. Ya bak siktir git. Ya bu işte arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Kötü mesaj yazanı zor diye siliyorum. Onun şeyini. Lan yok, gözükmüyor diğeri. Diğeri gözükmüyor. Dur. Benim aklım benim bedava. Bunu yaptım. Bekle. Gir. Buna. Gir hesaba. Ana! Abone yükseldi. Nerede? Bu mu? Ne? He bu. Bir. Birmiş. Videoyu durdurup yapıyor diyenler siktir git kardeşim. Videoyu durdurmuyorum tabii ki. Oğlum kör Allah'ın belası. Bunda mı diyorsun? Bunu da yapıyorum ben. Ben biliyorum. Lan. Nasıl? Durduruluyor mu orada? Durduruldu. Ama haklı değilsin. Şunda da gizli kralı bir şey yani. Ne biliyor musun? Aynen sen öyle zannet. Bunda mı yazmıştı? Hangisini yazmıştı? Yazmıştı işte.
En hızlı benim oğlum. En hızlı benim. En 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 hızlı benim. En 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 hızlı benim. Şuradan bir şey daha yapayım. Canlı yayındaydım şurada. Kalp yap diyorum, yapmıyor ya. Abla bir kalp yaparsın insanı. Kör müsün ya? O kadar yazıyorum sana. Abla kalp yap. Abla kalp yap. Abla kalp yap diyorum. Ama yapmıyor. Yapmıyor. Görmüyor musun? Bir dahakine inşallah yaparsın. Şimdi fotoğraf ne? Wing wing wing. Ana 99'luken. Güzel bir şey yok ya. Bir replay'e girelim bakalım. Bakalım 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 bakalım. Ne diyor buradan? Bakalım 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 bakalım. Bakın. Bunu bana yaptırdı bak. Şu ya oradan çal yaptım. Şimdi gruba yapayım. Lan ben seni silmedim mi? He ben şey yaptım bunu. Gördüğünüz gibi ne? Ben engelledim oğlum ben bunu. O da bana mı engelledi? Dur, kırmızı zarf mı? Yok. Bakalım o engellemiş mi? O da engellemiş. Vay şerefsiz. Neyse ben sileceğim yine de bunları ya. Ben hepsini tümden sileceğim oğlum şuradan. Geç. Yönet. Onun adı neydi? Eva. Değil mi? Ve E nerede burada? Heh. O nerede? Ecrin, Efekan ve Elif, Esin, Erdem. Oğlum neredesin lan sen? Eva. Eva. Lan çıksana. E işte E. Bunlar kim oğlum? Emir seni silmeyeceğim. Aa hesabım ban yedi. Erdem, Erdem, sildi. Bunlar kim ekledi lan bu?
Nerede ki? Ben bunu niye ekledim biliyor musun? Sileceğim. Bir şey çalıyordu. Bir daha çalmasını istedim. Çalmadı. Ben de siliyorum. Ya engelledim. Ya köstebek kimdi geldi karşıma. Ne diyorum? Ama videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Ha, beni 200 yapın. Like atmayı unutmayın. Hemen izlemişler. Bir yorum yapın buna. Bunu görenler bir yorum yapsın. Adam atom bombası ya. Adam korkudan yüzler çıkarttı diyeyim. Adam korkudan yüzler çıkarttı diyeyim. Öyle diyeyim. Canım öyle bir kafadan bir şey uydurdum. Canım öyle istiyor. Kafadan bir şey uydurdum. Canım öyle istiyor. Burada çok iyi lan. Bunun teker de iyi ya. Yani. Aboneyim hatta. Göstereyim. Canlı yayında oğlum. Emirhan mı? Emir mi?
Güne Bromelain Fort'la keyifle başlıyorum.
He, Emirhan CTN.
Çünkü kan glukoz düzeyimi koruyorum.
Buna da aboneyim. Bakın isterseniz. Bu kanalımda aboneyim. Hepsine. Hatta hepsine gibi arkadaşlarım da aboneyim.
Vodafone Business Metro Ethernet'e tüm indirimlere ek ilk 3 ay %50 indirimle sahip olabilir, dijital dönüşüm süreçlerinizi tamamlayabilirsiniz.
Onun hesabım ki. Buna da abone oldum. Arkadaşlar eklemiş. Kanalıma.
Hemen başvurun, Vodafone Business Metro Ethernet'le tanışın.
Arkadaşlar ona basınca gördüm. Sasuke abi. Ben de.
Güzel güzel, keskinlik 4'ü var arkadaşlar. Aa, merhabalar merhabalar, yürü gidin la buradan.
Emirhan merhaba.
Ben de bir maç yap ya da vs.
Bakayım bir. Ne var? Ne var?
Kafana atsam şunu.
Lan ne yapıyorsun lan?
Yapar mısın yani? <laughs> Bu videoyu
Kafama mızrak atıyor. Git git.
Aa.
görürsen.
Ah, ah. Hayır hayır, öleceğim. Git lan.
Oğlum gitti lan, mızrağım gitti.
Minecraft oynuyor.
<laughs> Enayi ya oğlum. Ha? Havada bulut sen o mızrağı onu.
Aa.
Lan yine mi geldi? Oh, bunlar ne? Hayır imdat.
Hayır imdat.
Ha, Allah şunu kafana.
Yardım edin.
İyi, en azından ölümünü hızlandırdım.
Ananı kafadan headshot.
Bak bana şu anda teşekkür etmen lazım. Hayır gelme.
Headshot, headshot.
Beyler birinciyim şu anda.
Gelmeyin gelmeyin. Geliyorlar. Hayır, sümük gibi yapıştılar be yakama. Ah, ah. Ah, tamam bir dakika, şu TNT'leri almam lazım. TNT'ler bizim onurumuz, gururumuz arkadaşlar.
Neyse.
Emirhan beni geçemeyeceksin.
Lan Tekza bekle, ben seni öyle bir öldüreceğim ki bu tur. Bekle sen. Az önce şans senden yanaydı lan.
Bekleyin lan.
Şimdi de şans benden yana oğlum.
Kafasını atıyorum.
Şimdi de benden olacak oğlum.
Oo, orada yavaşlık falan var.
PUBG'de kafasına bum diye.
Tamam arkadaşlar. Bu iksirleri de kullandık mıydı? Çok iyi olur. Aa,
Tava. Bir size bir ara gaz vereyim. Ya ara gaz değil de silahla ateş edeyim ya. Çünkü bu silah ateş ediyor bildiğin buna ara gazı. Full yapayım sesi bir de. İyi duyun. Ben konuşmayacağım şimdi. Önde kalacağım. Ön.
No, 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 no. No, no, pıçça bak ya. Paça bacakça bum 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 bum. Ananı yarıda. Hadi arkadaşlar onunla bitireyim ya. Biraz kötü video oldu. Ama abone olursanız sevinirim ya. Sevinirim. Hatta meyveli seviniriz. <laughs> Görürse tabii sevinir. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video PUBG olacak. Hatta şimdi girip Sasuke abi ID'mi göstereceğim. İstek atarsan kabul ederim. Direkt. Sasuke abi gör ya. Gör ne olur. İstek at, istek. Bir de videonu almak istediğinde alabilirsin. Görürsen.
My heart's full of flames, full of
Barış abiye de aboneyim tabii ki. Sasuke abi ID'yim. Lan bu gitmiş. Nerede lan? What? What? Ya kombinime geçeyim. Diğeri de gitmiş, diğer kombinim. Direkt şuradan.
Önce bunu yaptım. Diğer kombinim de bu. Direkt şuradan ben bunu seviyorum ya. Bunu kullanıyorum. Haydi burada. 56 31 97 ya 59 99. Adım da dur. Kazandım mı yok. Ya ben de popülerlik kasmıyorum ki. Adım da böylesi bu. İki tane var. Bu. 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 İki tane oldu var. Bu kim oğlum? He, bununla vs atmıştık he. 3 saat önce. Bir daha şeyden atarız şu şeyden ben 24'ten. Kim yener görürüz. Onda <laughs> zortlanmıştı. Zortlanmıştı. Ben niye zortlandım? Ben yener. Onu da çekemedim. Ne? Ama şuradan bir... Lan ben niye maç girdim? Bir sonraki maç. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.